Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste aslında ne yapmıştık? <clears throat> Bir header file'ın, bir source file'ın nasıl oluşturulduğunu, gerçekten bunların C plus plus'ta nasıl derlendiğini, debug işleminin nasıl yapıldığını, compile ederken gerçekten biz bu dizilere ne veriyoruz, bu dizileri nasıl gerçekten compile ediyoruz, tek bir executable file, yani çalıştırılabilir bir dosyaya çeviriyoruz aslında. Bunlara dair aslında çeşitli örnekler yapmıştık ve initialize array ile display array fonksiyonunu kullanarak aslında burada gidip çeşitli işlemleri gerçekleştirmiştik. Şimdi bakın, bu kodu gidelim biraz daha <clears throat> değiştirelim. Ee, burada gidelim artık matematiksel operasyonlar yapalım. Şu declaration'ın içerisinde Array Operations diye bir sekme açayım ben buraya. Tabi bu declaration, bunların hepsine aslında arkadaşlar ne oluyor burada? Declaration oluyor. Buraya da geliyorum bakın. Burada mathematical calculation olsun. Gidelim burada double'a geri dönen bir sum array fonksiyonu yazalım. Burada yine parametre olarak ne alacağız? Int yıldız a, yani asterisk operatörüyle verdiğimizde bu bir adres oluyordu ve aynı şekilde bakın burada int size bloğunu aslında yine bizim buraya koymamız gerekiyor. Aynı şekilde bakın double, burada gidelim mean array fonksiyonu yazalım. Aynı şekilde yine ne yapmamız lazım? Bu adresi spesifik olarak vermemiz gerekiyor. Int size'ı da buraya koyalım yine. <clears throat> Bunların dışında ne yapalım? Matematiksel operasyonları tamamladıktan sonra artık diziye dair aslında işlemler yapalım. Array mathematical calculation diyelim. Burada bizim yapmamız gereken aslında şey şu. Biz iki tane array'i gerçekten toplayabiliyor muyuz burada aslında? Onunla alakalı bir çalışma yapalım. <clears throat> Örneğin bizim array'imiz sum two array olsun. Buradaki fonksiyonumuzun ismi. Burada ben parametre olarak int arr biri alayım. Bir tane daha benim dizi almam gerekiyor. Burada int arr iki alayım. Ve bunların spesifik olarak size'larını da alayım arkadaşlar. Int size. Ama bakın burada bizim geri dönmemiz gereken şey ne? Bu iki tane dizinin aslında yan yana karşılıklı olarak toplamlarını yapmamız gerekiyor. O yüzden bakın burada döneceğim değer de aslında int yıldız oluyor arkadaşlar. Bunu ben neden yapıyorum burada? Dikkat edin bakın. Biz burada bu kodu yazdığımızda aslında array bir ile array ikinin bütün elemanları birebir olarak toplamaya çalıştığımızda aslında geriye döndürmemiz gereken aslında bir tane array var arkadaşlar. O array'in ismi ne? Aslında C ya da array üç ya da array result olarak ben bunu tanımlayacağım. Bunu tanımladıktan sonra aslında main'de ben fonksiyonu çağırdığımda bunu da bir array'e atamam gerekiyor. Çünkü artık o yeni bir array arkadaşlar. Aynı şekilde bakın ben int yıldıza geri dönen product Ya da önce subtract two array fonksiyonunu burada implement edeyim. Aynı parametreleri mi alacak? Evet, aynı parametreleri alacak arkadaşlar. <clears throat> Aynı şekilde <clears throat> bakın bunu alıyorum. Bunu gidiyorum. Bir de product olarak değiştiriyorum arkadaşlar. Product olsun. Burada yaptığımız şey ne? İki tane array'i aslında hem topluyoruz hem çıkarıyoruz hem de çarpma işlemi aslında burada spesifik olarak gerçekleştireceğiz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın şu fonksiyonları alıyorum. Array C P P'nin içerisinde benim ne yapmam gerekiyordu? Burada bir main fonksiyonu koymama gerek yok. Çünkü zaten main fonksiyonun hepsi nereden başlıyor? Main C P P'nin içinden başlıyor. Ben bu kodu derlediğimde zaten main exe'nin içerisine spesifik olarak zaten bu kod aktarılıyor arkadaşlar. O yüzden declaration'ları şöyle bir koyuyorum. Bunu koyduktan sonra bakın mathematical calculation'da gidiyorum, ne yapıyorum? Parantez açıyorum. Çünkü bakın benim buraya yazdığım her şey artık ne? Function definition arkadaşlar. Declaration değil artık. Yani ben matematiksel olarak deklare ettiğim her şeyi header file'ın içerisinde ne yapıyorum? Kullanıcıya veriyorum. Ama array C P P'nin içerisinde bunun kodunu yazıyorum ve executable olarak buraya veriyorum. O yüzden bakın şu exe ile bu array H P P'yi aslında ben karşı tarafa, yani kullanıcıya verdiğimde aslında adam bunları kullanabiliyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu array'in toplamını ben burada almaya çalışayım. Örneğin bizim bir tane double türünden bir sum değişkenimiz olsun ve sıfır nokta sıfır ile bu değeri başlatalım. Bunu başlattıktan sonra bir for döngüsünün içerisinde for int eşittir i sıfırdan i nereye kadar? Size'a kadar arkadaşlar. I artı artı olduğunda ne yapalım? Gidelim bu sum'ı her döngüde sum artı a i ile toplayalım. O zaman bakın ben burada ne yapmış oluyorum? Bu sum'ı aslında topladığımda bütün dizinin aslında elemanların hepsinin toplam değerini alıyorum. Her döngüde aslında size kadar gidiyorum ve a ile bunu topluyorum. Ben bunu nasıl yazabilirdim? Bunu şu şekilde de yazabilirdim arkadaşlar. A artı i şeklinde de yazabilirdim. Hatta öyle yazalım. Yukarıdakilerden farklı olsun. Bu neydi bizim? İçerik operatörümüzde içeriğini alıyorduk. A bir adres olduğu için integer değerlerle aslında artı eksi toplama işlemine girdiğinde buradaki aslında array kaç byte'lık tutuluyorsa, yani integer dört byte tutulduğu için dört byte dört byte aslında bütün değerlerin hepsini adres bloğunun içerisinde geziyoruz arkadaşlar. Ve burada bizim neyi return etmemiz gerekiyor? Return sum'ı buraya koymamız gerekiyor arkadaşlar. Aynı şekilde bakın. Buraya geliyorum. Mean array, yani ortalama değerini almak istediğimde double mean diye bir değişken tanımlıyorum buraya, sıfıra sıfır. Aynı şekilde for int i'yi çağırabilirim burada ama benim bunu yapmama gerek yok. Zaten artık sum array'i tanımladığım için arkadaşlar burada mean'in değerini ben nasıl bulabilirim? Sum array fonksiyonunu ben gideyim burada direkt çağırayım a ve size'la. Zaten bu bana bütün dizinin toplamını verecek ve gideyim bunu size'a böleyim arkadaşlar. Ama benim ne yapmam gerekiyor? Buradan geri dönen değer double. Double olduğu için zaten burada herhangi bir sıkıntı yaşamayacağım. Çünkü bu double, bu integer olsa bile zaten double olarak burada değeri bana geri döndürecek. O yüzden geliyorum buraya, return mean değerini buraya koyuyorum. Hatta buna mean value diyelim. <clears throat> Daha anlaşılır olsun. Şu şekilde. Tamamdır. Şimdi bakın İlk olarak gidelim. Şunların da declaration'larını yaptığımız için <clears throat> içi boş kalsa da bunların da bloklarını açalım. Hata almamak adına en azından. Gidelim burada bu display array'i ve initializer'ı kullanarak aslında biz burada ne yaptık? Gidip bir döngü tanımlamıştık. Ha, burada tabi return istiyor bizden. Return istediği için aslında gidelim bunların hepsini bir yorum satırına alalım. Burada da yorum satırını alalım. Declaration'ın içerisinde de. Birazdan onları da kodlayacağız. Şimdi bakın, ben bunu çalıştırdığımda şöyle clear diyorum. Debug modunda ben bunu çalıştırdığımda C T R L F beş ile aslında ne yapıyordu burada? Bu diziyi başlatıyordu. Debug konsolunu oluşturuyordu. Sıfırdan dokuza kadar aslında bana burada bütün değerlerin hepsini yazdırdı arkadaşlar. Display array dediğim için. Şimdi bakın, biz buraya ne yapalım? Gidelim bir double mean array diyelim. <clears throat> Array value diyelim buraya. Bunu çağırmak için ne yapalım? Mean array diye benim bir fonksiyonum var burada. Bu fonksiyona gidelim a verelim ve size değişkenini verelim. Bunu verdikten sonra bakın arkadaşlar, ne yapacağız? Bizim bu fonksiyonun değerini yazdırmamız gerekiyor. Cout diyorum burada. Mean of the array is diyelim. Şöyle gelelim. Mean array value endl'yi buraya koyalım. Şimdi bakın, ben bunu tekrardan çalıştırdığımda bu dizinin ortalama değerini aslında bana çok net bir şekilde söyleyecek, değil mi? Çalıştırıyorum bunu. C T R L F beş ile. Çalıştırdığımda arkadaşlar bakın, bu dizinin değerini dört buçuk olarak aslında bana veriyor arkadaşlar. Şimdi bakın, biz buraya geldiğimizde ne yapmamız gerekiyor? Aslında şunu yapmamız gerekiyor. dört buçuğu biz aldık burada. Aynı şekilde bakın, ben bu dizinin o zaman ne yapabilirim? Double türünden sum value'sunu da bulabilirim. Onu nasıl buluyorum? Geri dönüş değerim artık double olduğu için burada sum array diye bir fonksiyonum vardı. Bu fonksiyonun içine a ve size'ı veriyorum arkadaşlar yine ve cout diyorum bakın burada. Bu cout'un içerisinde sum of the array is diyorum ve sum value'yu buraya koyuyorum arkadaşlar endl ile. Şimdi ben bunu tekrardan yazdırıyorum. C T R L F beş ile. Bakın, sum of the array kırk beş, mean of the array dört buçuk. Yani on tane eleman için aslında burada gerçekten bana doğru değerleri veriyor arkadaşlar. Şimdi array H P P'nin içerisinde int yıldız sum to array, subtract to array ve product to array diye üç tane değişken tanımladım ben burada. Aslında function declaration, yani deklare ettim ben buradaki fonksiyonları. Şimdi bakın, ben bunları nasıl kullanacağım? Sum of two array diyor ya burada. Dikkat edin bakın.
Bizim burada bir kere neyimiz olmasın? Int yıldız ya da int result size'lık bir dizimiz olsun arkadaşlar. Burada sum'ı gösteren aslında. O yüzden bakın buraya geliyorum. Sum result diye bir dizi tanımlayayım ben buraya. Bu diziyi tanımladıktan sonra arkadaşlar benim ne yapmam gerekiyor aslında? Bir for döngüsü ile int i eşittir sıfırdan i size'a kadar i artı artıyla ne yapmam gerekiyor? Bu sum result dizisinin elemanlarını i ile gösterip aslında her bir elemanına array bir ve array ikiden değerler atamam gerekiyor. O yüzden bakın array birin değerlerini şöyle atayım. Artı i olarak atayım. Array ikinin değerlerini de şu şekilde atayım. Ve bu tamamen benim için geçerli aslında bir görünüş arkadaşlar. Çünkü bu da integer, bu da integer oluyor. Ve array bir ve array ikiyi ben burada başlattığımda aslında ikisi de aynı sonucu bana döndürüyor. Ve return olarak int yıldız döndürdüğüm için aslında burada bu sum result'ı benim döndürmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü zaten bu adres türünden olduğu için sum result değeriyle bir dönüş sağlamam gerekiyor burada. Aynı şekilde bakın bunun aynısını alıyorum. Subtract için kullanıyorum. Şuraya geliyorum. Subtract diyorum. Şuraya koyuyorum. Şuraya koyuyorum. Ve burada sadece tek yapmam gereken şey ne? Eksi koymak. Aynı şekilde bakın product için ben bunu yapmak istediğimde bakın alıyorum bunu. Şu şekilde. Product diyorum burada. Şunu geliyorum. Buraya koyuyorum. Şuraya çarpma işlemini koyuyorum. Ve buraya da bunu koyuyorum arkadaşlar. Yani ben iki tane dizi tanımladığımda burada aslında bu dizileri aslında ne yapıyor arkadaşlar? Benim için oluşturuyor ve oluşturduktan sonra hem çarpma işlemini hem çıkarma işlemini hem de toplama işlemini ben bu diziler üzerinden yapabiliyorum arkadaşlar. Burada subtract yo doğru oldu zaten. Tamam, burada int yıldız olarak veriliyor zaten. Ha, şurada şunu silmeyi unutmuşuz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bakın <clears throat> main C P P'ye gelelim. Bunların ortalama değerlerini aldı. Aldıktan sonra biz ne yapalım burada? Bakın artık A dizisi aldı. Buna A, A R R bir diyeyim. A R R birlerin hepsini gidelim. Bununla değiştirelim. Ortalama değerlerin hepsini burada buluyoruz arkadaşlar. Bakın zaten. Şu an A R R bir dizisini ben initialize ettim ve display ettim, değil mi? Aynı şekilde bakın int A R R iki diye ben bir dizi tanımlayayım buraya. Ve bu A R R iki dizisinde bakın aynı fonksiyonu artık kullanarak ne yapabiliyorum? A R R ikiyi size'la initialize edebiliyorum. Ve gerçekten ben display etmek istediğimde bu diziyi <clears throat> A R R iki size'la bunu gösterebiliyorum arkadaşlar. Artık bakın benim ne yapmama gerek yok. Bakın bu fonksiyonu yazdığım için herhangi bir dizi değerini burada atayabiliyorum. Atadıktan sonra gerçekten sonuçlarını görebiliyorum arkadaşlar burada. Ben bunların hepsini yapabiliyorum. <clears throat> Şimdi bakın biz buraya bunları koyduktan sonra artık ne yapabiliriz? A R R ikiyi ve A R R biri burada toplayıp gerçekten çıkarabiliriz. Ama bizim ne yapmamız lazım? Int result array diye bir değişken tanımlayayım ben buraya.
Ve bunu da bir size ile aslında ben burada tanımlıyorum. Şimdi ben bunu bir çalıştırayım önce. Bakın çalıştırdığımda şey, bunu clear yapalım tabi. Şöyle gelelim. Substance local returned. Evet, local address, tamam, doğru. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Tamam. Bunlar tamamen C ile C plus plus'ın çakışmasından aslında kaynaklanan hatalar. Şimdi buraya ben bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın ne yaptı benim için? Gitti bir kere bu sıfırdan dokuza kadar yazdırdı. sıfırdan dokuza kadar yazdırdı. Ha, clear tabii yapamadık biz burada. Hı. Şimdi bir daha çalıştırıyoruz. Hı. Tamam. Şimdi bakın burada bizim dizimizin içerisinde sıfırdan dokuza kadar bunun değerlerini aldım. sıfırdan dokuza kadar bunun da değerlerini aldım. Ve Array ikinin de aslında atandığını ben burada net bir şekilde gösterdim. <clears throat> Şimdi bakın şu display'leri bir kaldıralım. En azından burada kalabalık yapmasın. Şekilde gelelim. Hatta bunu kaldırmaktan ziyade şöyle yapalım. Bu kodların hepsini. Şunu alalım, bir kopyalayalım. Şöyle. Heh. Şunu yorum satırına alıyorum bütün diziyi. Hı. Şuraya geliyorum. Bunların ortalama değerlerini filan hesaplamamıza gerek yok. Şu anda display etmemize de gerek yok. A R R ikinin içerisinde bakın bunu da display etmemize gerek yok. Ama result array'i burada display edeceğiz arkadaşlar. O yüzden geliyorum buraya, clear diyorum ve tekrardan çalıştırıyorum bunu. Bakın bunu çalıştırınca kod ne yaptı? Bize çıkardı. Şimdi bakın dikkat edin. Ben burada result array'i tanımladığımda artık ne yapabiliyorum? Bu result array'e artık bir geri dönüş değeri burada verebiliyorum arkadaşlar. Bu result array'in içerisine eşittir dediğimde sum to array fonksiyonu var ya, bu fonksiyonun içine ne girmem gerekiyor? A R R biri, A R R ikiyi ve burada size değerini girmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben bu result array'e burada atama yaptım. Atama yaptığımda must be modifiable L value olduğunu bana aslında burada söylüyor. Şimdi bakın ben o zaman buraya gidiyorum. Bir adres değeri koyuyorum ve bunu çalıştırıyorum. Bunu çalıştırdığımda arkadaşlar çalıştı. Şu an bunu bilmenize gerek yok ama siz burada bir dizi tanımının içerisine <clears throat> bu L value'yu buraya koyamıyorsunuz. Sadece bir adres koyabiliyorsunuz. Çünkü biz int yıldız türünden aslında bir değişken burada geri dönmek zorunda kaldık. Ancak bakın ben bu result array'i burada oluşturduğumda, bunun aslında verilerini yarattığımda dikkat edin bakın burada ne yapabilirim artık, display array'i ben burada yazdırırsam eğer ve bunu da result array ile yazdırırsam ve size'ı da buraya koyarsam bakın. Bu iki dizinin toplamının değerini aslında burada benim görmem gerekiyor arkadaşlar.
Buraya geldiğinde segmentation fault dedi ya A değerinin içerisinde. Şimdi bakın, buradaki hata değeri aslında bu result array'e atanan ifadelerle aslında çelişen ifadeler olduğu için bana bunu döndürdü. Şimdi biz buradan ne anlamalıyız? Aslında şunu anlamalıyız arkadaşlar. Bakın, ben burada int sum result değeri verdiğimde address of local variable sum results diyor, bakın burada returned şu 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 diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu demek. Bak kardeşim diyor. Sen burada bu diziyi yarattın, eyvallah diyor. İçine sum result yazdın diyor. Tamam, buna da eyvallah diyor. Ancak diyor, sen bunu yazsan bile diyor buraya diyor. Bunların hepsi local değişkenler diyor. Ve local değişken olduğu için burada sen bu atamayı yaptığında zaten main C P P'nin içerisinde bu array'i ben çalıştırıp bıraktığımda burada hata çıkacak diyor. Yani aslında bana ne anlatıyor? Şunu anlatıyor. Sen bunu bunun içinde çalıştırdın. Değer olarak geri döndürmek istiyorsun ama bak int sum result size verdin ama sum result'ı buraya koydun da zaten ben bunu yok etmiş olacağım diyor bu adres bölgesini. O yüzden bakın, biz burada ne yapacağız aslında biliyor musunuz? Array'leri buraya koymuştuk ya. Gideceğiz bir de buraya int yıldız result array diye bir tane daha aslında dizi vereceğiz arkadaşlar. Buraya. Ve main'in içerisinde de bakın. Buraya da ne yapacağız? Result array bir tane vereceğiz arkadaşlar. Buraya. Int yıldız olarak. Sum to array'in içerisinde. Çünkü bakın, result array'leri ben buraya verdiğimde zaten ne yapacak? Artık adres bölgesini dışarıdan alacağı için local olarak yok edilemeyecek arkadaşlar. Çünkü burada başlıyor. Başladıktan sonra bu silindiği için aslında bu bölgede aslında siliniyor arkadaşlar. O yüzden ben bu result array'i buraya verdiğimde artık bakın size da verebileceğim aslında arkadaşlar. Burada. O zaman H P P'nin içinde ben bunu yazarsam eğer <clears throat> buraya ne yapacağım? Int yıldız result A R R'yi de ben buraya atadığıma göre aslında ne yapacağım biliyor musunuz burada? <clears throat> Şu result A R R'yi buraya koyacağım ve bunu da buraya koyacağım arkadaşlar. Return olarak aslında kendi değerini geri döndüreceğim arkadaşlar burada. Bunun içerisinde. Modifiable L value diyor ya burada. Bakın C P P'nin içerisinde. Result array'i ben buraya atadığımda gerçekten result array'in bu değerin içerisine atandığını ben bileceğim arkadaşlar. O yüzden bakın, benim burada herhangi bir değer geri döndürmeme gerek var mı? Yok aslında. Sadece result array'i ben burada yazdırmak istesem ve tekrardan çalıştırsam bakın. sıfır, iki, dört, altı, on, on iki, on sekiz diye aslında burada gidiyor. <clears throat> Şimdi bakın, bunlar bize ne anlatıyor aslında, bakın şunu anlatıyor. Array C P P'nin içerisine bakın, ben result array'i doldurdum ya. Bunu doldurduğumda zaten main C P P'nin içinden verdiğim için bu result array'in adresini benim geri döndürmeme gerek yok. Zaten bu hafızada tanımlı arkadaşlar. O yüzden ben bunu display ettiğimde zaten hafızadaki değerlere atama yaptığım için bu result array aşağı geliyor ve gerçekten ben bunu yazdırabilecek hale geliyorum.
Aynı şekilde bakın. Sum of two array diyorum ya ben burada. Gidiyorum şunu alıyorum. <clears throat> Şuraya koyuyorum. Şunu siliyorum. Aynı şekilde bakın. Şunların hepsini alıyorum böyle return olarak. Buraya geliyorum. Eksi diyorum. Aynı şekilde bakın product'ta da ne yapmam gerekiyor? Int yıldızı alıyorum burada. Şu şekilde. Ve bunun içindeki değerleri alıyorum. Şu şekilde. Ve buna da çarpı işlemi koyuyorum. <clears throat> Şimdi bakın. Bunun geri dönüş değerinde dizinin içerisinde ben aslında neyi veriyorum? Result array'in ilk adresini aslında geri döndürebiliyorum ben burada. Bunun içerisinde aslında. Ve bakın burada subtract array'in içerisinde artık ben ne yapmıyorum? Result array'i kullanıyorum, değil mi? Result array zaten burada olduğu için bu atamaları da aslında yapabiliyorum. <clears throat> Ve bunları artık ben ne yapabiliyorum? Derlediğimde, çalıştırdığımda kodların içerisinde herhangi bir problemle karşılaşmadan kullanabiliyorum arkadaşlar. sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on diye. Ya da bakın burada mesela product of two array diyeyim. Aynı mantığı kullanayım, çalıştırayım. Bakın sıfır, bir, dört, dokuz, seksen bir dokuzuncu değerinde, değil mi? Zaten burada bunların hepsini aslında ne yapmış oluyorum? Görmüş, gözlemlemiş oluyorum arkadaşlar. Şimdi Initialize array'in içerisine zaten biz bu kodları almıştık. Display array'in içerisine de bakın gösteriyoruz. Ama burada bizim görmemiz gereken şey ne? Bakın ben burada int yıldız olarak bunları döndürmesem olur mu? Olur. Void de yapabilirim bunları. Ancak arkadaşlar her zaman için biz bu kadar şanslı değiliz. O yüzden bakın ben buraya bir dizi değeri geri döndürmek istediğimde zaten gidip ne yapmam gerekecek? Bu int yıldız da aslında bu result array'in ilk adres değerini aslında benim buraya geri döndürmem gerekecek arkadaşlar. Bunu da bizim kullanmamız gerekecek. Bu neden yaptık aslında? Bazı uygulamalarda biz gidip bu adres değerini geri dönüyoruz. Geri döndürdükten sonra o pointer'la aslında atama yapıp bunları gösteriyoruz. Örneğin sallıyorum mesela şurada bakın int yıldız result array iki olsun bu. Şu şekilde bir başlangıç adresi vereyim ben bu result array ikiye ve product'ın sonucunu gideyim bunu atayım arkadaşlar. Int yıldız olarak atıyorum bakın. Şimdi bakın burada herhangi bir bölge ayırdım mı ben? Ayırmadım. Sadece bir tane ilk adres verdim. Result array ikiyi da buraya koydum. Koyduktan sonra bakın tekrardan çalıştırıyorum bunu. Yani aslında ilk adres bölgesi verilmiş yerde. Bakın arkadaşlar sadece ben bir adres bölgesi vermeme rağmen buradan dönüş açısında bakın bütün adresleri ne yaptı? Product iki array'in içerisinde ben result array'i doldurdum. Ama result array ikiyi ben yazdırdığımda zaten aynı bölgeyi gösterdiği için zaten o dolu olan bölgeyi gösterdi. Yani biz aslında pointerlarla burada ne yapıyoruz göstergelerle aslında? Bizim dizimize yer ayrılsa bile o yere eğer biz biliyorsak ona ulaşabiliyoruz. Aynı şekilde bakın bu geri dönüş değerinde her zaman için result array'i biz geri döndürmek istediğimizde zaten farklı değişkenleri atamak zorunda kalabiliriz arkadaşlar. O yüzden bunların geri dönüş değerlerini biz adres olarak ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü her zaman için değerin içeriği bize bir şey anlatmıyor ama hafıza bölgesi her zaman için baki kalıyor arkadaşlar. Siz bunu her zaman için kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi <clears throat> derste aslında örneklerimin çoğunu yaptım. Bence H P P ve C P P olarak bizim burada yazdığımız örnekler yeterli. Bir sonraki derste aslında ben ne yapacağım? Bunların aynısını aslında gidip C'de ya da C plus plus'ta aslında stringler üzerinde, yani yazı karakterleri karakter sınıfının içerisinde ben gerçekleştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Onlar için de tabii gideceğim bir sınıf tanımlayacağım. Ama ondan önce onların nasıl tanımlandığını, nasıl gerçekten gerçekleştirildiğini detaylı bir şekilde size burada anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama artık hep ne yapacağız? H P P ve C P P'yi burada spesifik olarak hep fonksiyon olarak kullanmaya çalışacağız arkadaşlar.